Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni aldığım kulaklığımla ilk videomu çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Beğenip beğenmediğinizi yorumlarda belirtmenizi gerçekten önemseyeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen sıralamamıza bakalım. Yerelde 11. sıradayız. 9591 kupadayız. Globalde de 334. sıradayız. Daha da iyi olduğumuz zamanlar olmuştu. Evet, olmamıştı değil tabii ki de. 250'lerdeydik hatta biz. Sağlık olsun. Yıldız sandığı açmıyorum dediğim gibi. Biriktiriyorum. 5000 falan yapabilirsek yeni sezona kadar. 16 gün var. Oynayabildiğim kadar oynayacağım ama biraz zor maç buluyor. Deneyeceğiz arkadaşlar. Maçlara geçiyorum. Ben maç bulmalarını atlarım büyük ihtimal. Bilginiz olsun. Bekletmek istemiyorum sizi. Hemen maç buldu. Ben de bir iki gündür çok oynamıyorum Squad League'de. Mavis'le başlayalım yine. Dediğim gibi yıldız sandığı da açmayı düşünmüyorum bir süre. Madenci alalım. Şey için arkadaşlar o da tamamen. Özür dilerim. Yeni karakterler, yeni ultimate'ler gelecek. O zaman açarım diye tahmin ediyorum. Şu an harcamak istemiyorum daha fazla onları. Ruffs geldi, çok iyi oldu. Erkenden Ruffs bayılırım ya. Çok severim. Meyvesi füzyonlayalım. Güzel. Bir Poco daha alalım. Birisi bize taşı fırlattı. Tüh, havuçlarımız gitti. O bir şey değil de. Aa, domuz binici verdi. Güzel oldu bu. Bir okçu kraliçe alacağım ya. Daha şunu şöyle şuraya bırakalım. 7 kişi kaldı oyunda şu anda. Bir kill çıkarabilirsek aslında güzel olur. Poco'yu da füzyonladık. İkinci dakikaya kadar daha fazla sandık açmayayım. İlk şeyimiz bayağı güzel çalışıyor. Şu havuçların gelmiş olması lazım diyecektim. Evet. Evet, başkaları kesiyor botları. Bizim karşımıza hiç bot çıkmıyor maalesef. Yapacak bir şey yok. Evet, bot kalmadı bile. Frank alalım. Frank güçlü ya bayağı. O bir buz büyücü olur.
Bir domuz binici daha alalım. Bir tane Dynamike alacağım. Bir madenci daha yapalım. Anahtar severiz. Bir Dynamike daha aldım. Güzel. Adamın bir unitini kestik. Dynamike'ı da füzyonladık. Çok güzel oldu. Hafızın özelliği dolmadı sanırım. Dolsa bir Dynamike verse füzyonlu bize çok tatlı olur. Şu an güçsüz değiliz. Bayağı güçlüyüz hatta. Barbar değil de oha çok güzel. Tamam. Hemen fight'e girmeyeceğim ama. Şifacı alacağım bir tane daha. Biraz daha aldım. Biraz daha aldım. Bir max alacağım. Yakalayabileyim diye. Bir max daha aldım. Bir max daha aldım. Artık yavaştan. Ah be. Çok hızlı kaçtı adam ya. Yakalayamadık. Güzel maçtı. Birinci olabilirdik çok rahat. Evet. Nehir saldırısıyla sahte sandıklar. Ruffs. Çok güzel bir başlangıç. Gerçekten çok güzel bir başlangıç. Bir de domuz binici var mı? Mavis ver ya lütfen. Gerçekten yoruyorsun bazen oyun ya. Güzel. Poco alacağım. Burası bizim farmlamamız için gayet ideal. Tamam, Mavis'i füzyonladık. Güzel oldu. Ama botumuz yok. Ayakkabımız yok.
Madenciyi alalım. Max saati çok güzel. Şu botu keselim ya. Başkasına gitmesin o.
Crushing it. 8 players remaining.
Dynamike alacağım. O çünkü Ultimate Barbar olan adamları o kesmemize çok yardım ediyor. Evet. Arkadaş geliyor ama ona vermek istemiyorum çünkü Ultimate Barbar yok, bir şey yok. Neyine güveniyor ki geliyor? Anlayamadım. Tamam, biz domuz biniciyi de aldık. Hem Max'imiz hem domuz binicimiz var. Gayet hızlı olduk. Bir tane de şey de alalım.
2 minutes left.
Biraz da Frank alalım.
5 players remaining.
Şu havuçlar gitmiş mi? Sonuncusuna yetişemedik. Olsun. Bir Dynamike çok güzel. Havucumuz geldi. Bir domuz madenci daha aldım. Havuçlarımızı toplayalım. Bir Dynamike daha aldım. Yani yakalayabilirsek güzel fight'ı döndürebiliriz.
4 players remaining.
Şu havucu bir toplasam yenisi çıkmadan çok güzel.
Final stretch.
Bir barbar kral alacağım. Onun öfkesi bizim işimize yarayacak. Hasarımız hiç fena değil gördüğünüz gibi. Bir max daha aldım. Bir Dynamike daha aldım.
30 seconds.
Evet, yok ediyoruz. Kaçma, kaçma. Ben de sıcağıyla pek konuşamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Güzel kaçtık ya. Birinci olduk.
Çünkü Dynamite'larımız bayağı iyiydi yani. 6'dan fazla vermez arkadaşlar. Sandık vardır büyük ihtimal. Evet. 7. Evet. Mok'ta gece ve zaman aşımı geldi. Bakalım ne verecek bize. Mavis verir misin? Teşekkür ederim. Nefret ediyorum ilk pikten refresh atmaktan ama ne yapayım arkadaşlar? Mavis vermeden oynayamıyorum yani. Kasılamıyorum, beceremiyorum. Ya kardeş kaybol ya. Botun yok, bir şeyin yok, beni kovalıyorsun. Bu ne abi? Herkeste ultimate barbar var ya. Bizim başımız mı kel? Cüzdanımız mı delik? Sanırım cüzdanımız delik. Şunu kesebilir miyiz? Sanırım kesemeyeceğiz. Anahtar aldık vallahi bir şekilde, nasıl aldık bilmiyorum. Boku alacağım. Şurada bot da onun şeyi var. El Primo'su. Uğraşılmaz arkadaşlar. Hayda. Ha, bedava anahtar. En sevdiğim. Aa. Raf çok iyi olmadı mı ya? Oo, bir de domuz. Ya abi sen şaka mısın ya? Çok iyi. Şu an durumumuz bayağı iyi. Barbar'da füzyonladık. Daha fazla sandık açmayalım bence. Biraz kasılalım. Şu avuçları da toplayalım. Bir domuz binici daha aldım. Madenci olmazsa olmazımız. Madenci ile adamı stun etmeden oynamamız gerçekten mümkün olmuyor. Şu an durumumuz iyi gibi ama. Şu içerilerden biraz havuç toplayabilir miyiz? Toplarız gibi.
Bir madenci daha aldım. Özür dilerim. Domuz binici daha aldım. Şu avuca yetişemedik. Şifacı olur. O nasıl bir takım arkadaşım? Yememiş içmemiş takım biriktirmiş. Olsun. Fightlarız biz ya. Bu bizim şeyimiz kötü değil. Takımımız. Güzel, şu avuçları da alalım. Bir rafs daha aldım. İki rafs bir. İki tane füzyon birden yaptı. Bana acilen şimdi bir barbar kral lazım. Verir mi oyun bilmiyorum. Max alalım. Bir anahtar daha aldık. Burada açacağım onu da. Şurada farmlayacağım bir yandan da. Abi lütfen ya. Okçu kraliçe aldım mecburen. Vermiyor. Çok şükür. Verdi de biz alamadık. Bir barbar kral daha aldım. Adam şurada sanırım. Nereye kaçıyorsun kanka? Gel buraya. Helal be bana. Çok güzel oynadık. Birinci olduk. Güzeldi. Elime sağlık. Evet arkadaşlar, Angry Vines ve şu yeni çıkan haritalardan biri geldi. Abi domuz biniciyle başlamam gerekiyor. Burada meyvesi almak mantıklı mı? Sanmıyorum, değil. Sanırım ilk defa oynuyorum bu modda. Şey de alacağım. Botlar almam lazım. İnsanları mahrum bırakmam lazım botlardan. Evet, küçültme büyüsü güzel, defansif bir kart. Bir şey daha aldım. Füzyona gitmem lazım. Sandık kalmamış. O bizim kesebileceğimiz bir şey değil. Bir şey de aldım. Biz kimi keseceğiz? Adam yok kesecek ya.
9 players remaining. 8 players remaining. Nice move.
Güzel. Birini kestik çok şükür.
7 players remaining.
Bir tane barbar yapalım. Şunları toplayabilir miyiz bilmiyorum. Ya zor bir maç geçecek. 6 kişi kaldı. Ve ben bot göremiyorum oyunda ilginç bir şekilde. Burada çok güzel meyvesi gidermişti. Meyvesi almam gerekiyor.
Buradan en azından alabildiğim kadar, toplayabildiğim kadar can toplayayım. Hem de ufaktan farmlarız bunlardan. Bir meyvesi daha olur. Şuradan da gelenleri alalım. Meyvesi daha ver de füzyonla ya beni. Teşekkürler. Evet, madenci almışlar. Bizde yok henüz. Biz biraz geride kaldık ya. Bir Poco alalım. Nasıl fightlayacağız hiçbir fikrim yok.
5 players remaining. 2 minutes left.
2 dakika kaldı. Hemen bana verse bir tane füzyon raf işimi görür. Aynen bak, o da olur ya. Ha, duydu beni sanki ya. Gerçekten. Güzel. Bir madenci bulmam lazım. Evet, bulduk madenciyi de. Güzel, adamın bir iki ünitini düşürdük. Ama hala sandık açabilecek kadar altın toplayamıyoruz. Evet, güzel meyvesinin havuçları geldi. Bir Frank alacağım. Biz domuz biniciyi aldık ama sanki niye aldık der gibiyim kendime. Bir Frank daha aldım.
4 players remaining. Final stretch.
Güzel. Bu adamla bir ünitesini daha düşürdük.
Gem mine open.
Max alalım. Hızlı kaçalım. Hızlı koşalım. Yani kaçmamız gerekirse de kaçalım tabi. Barbar Kral lazım. Tamam. Bir Barbar Kral daha aldım. İnceden bir gireceğim.
30 seconds. Dominance. 3 players remaining.
3 kişi kaldı. Bir Dynamite daha. Bir tane şifacı alacağım. Bir Max daha aldım.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Güzel. Birinci olduk. O son öldürdüğümüz bottu sanırım. Emin değilim ama. Evet. Güzel maçtı.
Epic win.
Bu da son olsun arkadaşlar. Evet. Lav banyosuyla hırsız goblin arkadaşlar uzun sürdüğü için durdurdum. Yeniden başlattım videoyu, bilginiz olsun.
Collect gems to win.
Barbar'la başladık. Yine biliyorsunuz en sevdiğim başlangıç değil tabii ki de. Ben meyvesçiyim abi ya. Yani farm. Evet, videoyu durdurduğumda durdurmaz çünkü maçı buldu. Şey de aldım bir tane de. Tabii yanlışlıkla oldu. Frank aldım. Bunu da istemeden aldım. Şu an videoya girdiğim için herhalde tam bir odaklanamadım ne yapacağımı. Şu tarafa gitmek istiyorum da niye gidiyorum? Şunları alayım.
9 players remaining.
Bundan kaçmamız lazım. Domuz binici güzel. Ya beni bir tık hızlı farmlatabilir misin oyun? Lütfen. Çok şükür. İlk füzyonumuzu yaptık. 1,5 dakika geçtikten sonra. Bir barbar daha alalım. Artık şunları yavaş yavaş keselim. Bırakmayalım bunları daha fazla. Barbar da füzyonlu. Güzel. Ne toplayamamıştık biraz önce. Adam bize saldırmıştı. Hasarımız şu an çok kötü değil. House geldi hem de füzyonlu. Çok iyi oldu. Ah be, tüh. Keşke madenci alsaydım. Çünkü madenci gerçekten önemli. Yetişebildik ona da. Bak madenciyi bulduk.
6 players remaining.
Sonra Frank alacağım, tanklasın bizi. Domuz binici daha alacağım. Kaybederim maybederim diye.
4 players remaining. Final stretch. Gem mine open.
Evet, çok iyi topladık çıkanları. Biraz daha aldım.
Biraz daha yapalım. Şimdi girmeyeceğim oraya. Bir barbar kral bulmam lazım. Artık bir barbar kral öyle sık. Teşekkürler. Max çok teşekkürler.
Battle Healer. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
Çok güzel be. Bravo. Harika oynadık. Güzel. Bayağı iyi oynamışız.
Flawless victory.
Bunu kesemeseydik olamayacaktık. Birinci.